Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, okuma yazma çalışmalarımızda bugün sizlerle V sesini öğreneceğiz. Önceki derslerimizde E, L, A, K, I, N, O, M, U, T, Ü, Y, Ö, R, I, D, S, B, Z, Ç, G, Ş, C, P H seslerini okuyup yazarak bu seslerle hece, kelime ve cümleler oluşturmuştuk. Şimdi ise V sesini hissetme, söyleme, yazma ve okuma çalışmaları yapacağız. Diğer seslerimizde olduğu gibi bugün de sizlere içinde bolca V sesi geçen bir hikaye anlatayım. Volkan havanın çok güzel olduğunu görünce yürüyüşe çıkmış. Sıra sıra evlerin bulunduğu caddeye geldiğinde yoldan geçen bando takımındaki davulcunun davuluna tokmağını vurmasını ilgiyle izlemiş. Daha sonra sahil yolunda deniz kenarına gelmiş. Denizde süzüle süzüle giden vapuru uzun bir süre seyredip vapura el sallamış. Sahilde develerin üzerine binip gezen çocukların devenin üzerinden düşmemek için verdikleri çabaya çok gülmüş. Bavulları ellerinde tatilden dönen Veysel Bey ve Merve Hanım'la karşılaşıp onlarla sohbet etmiş. Eve döndüğünde ise evin vişne ağaçları ile dolu olan bahçesinde onu tavukları, civcivleri ve havucunu bekleyen tavşanı karşılamış. Hikayemizde ne kadar çok v sesi geçen kelime var fark ettiniz değil mi? O zaman sizler de bana eşlik edin, bu kelimeleri birlikte tekrar edelim. Volkan, hava, ev, davul, davulcu, vapur, deve, bavul, Veysel, Merve, vişne, tavuk, civciv, havuç ve tavşan. Şimdi de bütün varlıklarda v sesi var mı? Bir de ona bakalım. Evet, ilk görselimiz kivi. Kivi. Kivide v sesi var. Ördek. Ördekte v sesi yok. Ev. Evde v sesi var.
Vazo. Vazoda V sesi var. Fırça. Fırçada V sesi yok. Mavi. Mavide V sesi var. Vida. Vidada V sesi var. Zil. Zilde V sesi yok. Ve davul. Davulda da V sesi var. V sesini hissettik. Söylendiğinde fark ettik. Sıra geldi nasıl yazıldığını öğrenmeye. İlk önce büyük V harfinin yazılışına bakalım. Büyük V harfini yazarken üst satırdan orta satıra doğru soldan sağa eğik bir çizgi indiriyoruz. Daha sonra yine sağdan sola doğru eğik çizgimizi indirip diğer eğik çizgimizle birleştiriyoruz. Tekrar yazalım mı? Üst satırdan aşağıya doğru soldan sağa eğik bir çizgi indiriyoruz. Daha sonra sağdan sola doğru bir eğik çizgi yapıp diğer eğik çizgimizle birleştiriyoruz. V, büyük V harfini yazdık. Sıra geldi küçük V harfimize. Küçük V harfimizi de orta satıra soldan sağa doğru eğik bir çizgi çiziyoruz ve daha sonra sağdan sola doğru ikinci eğik çizgimizi çizip birleştiriyoruz. Tekrar yazalım. Soldan sağa doğru eğik bir çizgi çiziyoruz. Daha sonra sağdan sola doğru eğik bir çizgi, eğik çizgimizi çizip birleştiriyoruz. Evet, isterseniz bir sıra büyük V harfi yapalım. Yanına da küçük V harfi yapalım. Büyük V harfi yapalım ve küçük V harfi yapalım. Şimdi ise e, öğrendiğimiz V harfi ile ilgili heceler oluşturalım. Önce A harfimizi yap- yazalım. Daha sonra yanına A harfimizi belirginleştirelim. Yanına V harfi getirelim. Av hecesini oluşturalım. Daha sonra E harfimizi yazalım. Yanına V harfimizi getirelim. Ev hecesini oluşturalım. Daha sonra I harfimizde V harfimizi birleştirelim. I hecesini oluşturalım. Yine İ harfimizde V'yi birleştirip İ hecesini oluşturalım. Devam edelim. O harfimizde V'yi birleştirip V, O hecesini oluşturalım. Öyle.
V harfini birleştirip Ö hecesini oluşturalım. Yine U harfiyle V harfini birleştirip U, Ü harfiyle V hecesini birleştirip Ü hecelerini oluşturalım. Av, ev, ıv, iv, ov, öv, uv ve ü hecelerini oluşturalım. Şimdi tekrar e, V başa alıp va, ve, vi, v hecelerimizi de yazalım. Devam edelim. Vo, vö, vu ve vü hecelerimizde yazalım ve okuyalım. Av, ev, ıv, iv, ov, öv, uv, üv, va, ve, vi, vu, vı, vo, vö, vu, vü. Evet, e, önceki oluşturduğumuz hecelerden ev hecemizi alalım. Şimdi de ev hecemizin yanına li hecesini getirelim ve evli, evli sözcüğünü oluşturalım. Yine buradan V hecesini alalım, V hecemizi alalım ve veli, e, li hecesini ekleyip Veli ismine ulaşalım. Veli ismini yazalım. Şimdi yine mer hecesinin sonuna V hecesi getirelim. Evet, V hecemizi getirelim. Merve sözcüğüne ulaşalım. Veli, Merve ve evli sözcüğünü cümlede kullanalım. Evet. Veli, Merve ile evli. Evli. Evet. Veli, Merve ile evli. Devam edelim. Yine e, av hecesine bakın. Av hecesini önceden yazmıştık. Av hecesine ni hecesi ekleyelim ve Avni sözcüğüne, Avni ismine ulaşalım. Yine ta hecesine Va hecesini, evet burada va hecesini ekliyoruz. Ta, va, tava sözcüğüne ulaşıyoruz. Hemen cümlemizi yazalım. Avni tavada yumurta, evet, evet düzgün yazalım. Evet, yumurta. Pişiri de buraya yazalım. Sığmadı pişirimiz. Pişir. Nokta. Evet, pişir. Devam edelim. Yine e, ki hecesini, vi hecesini ekleyelim. Bakın burada vi hecemiz. Kivi meyvesini yazdık. Bakın kivi sözcüğüne ulaşalım. Yine ay hecesinin yanına, evet burada vardı, va hecemizi ekleyelim. Ayva. Ayva sözcüğüne ulaşalım. Ayva meyvesinin ismine ulaşalım. Yine vi hecesinin yanına ş koyalım ve viş hecesini oluşturalım. Viş'in yanına ne hecesini koyalım ve vişne sözcüğüne ulaşalım. Evet, isterseniz kivi, ayva ve vişne ile ilgili bir cümle hazırlayalım. Hemen cümlemizi buraya yazalım. Babam pazardan pazardan kivi virgül ayva virgül yok, virgül koymayalım. Ayva ve V diyelim. Çünkü bakın V'yi de burada yapmıştık zaten. Ee, babam pazardan kivi, ayva ve devamını buraya yazıyorum bakın. Vişne aldı. Evet. Aldı. Okuyalım. Babam pazardan kivi, ayva ve vişne aldı. Devam ediyorum. Buraya D hecesinin yanına D hecesinin yanına D hecesini ekleyelim. Evet, deve, deve sözcüğüne ulaşalım. Hemen cümlemizi de hazırlayalım. Develer Evet, çölde gezer. Evet. G. Bir dakika. Şöyle güzel yapalım E'mizi. Gezer nokta. Devam edelim. V hecesinin yanına da hecesini ekleyelim. Evet. Ne yazalım buraya? Vida. Vida sözcüğünü, bakın V hecesi, da hecesini birleştiriyoruz. Vida sözcüğüne ulaşıyoruz. Vida, vidayı cümlede kullanalım. Evet, hemen yazıyorum. Veysel dolabı, dolabı, evet, vi, da, la, d ve noktamızı koyalım sonra. Evet, şimdi de ma hecesine vi hecesi ekliyoruz ve mavi sözcüğüne ulaşıyoruz. Mavi sözcüğümüzü hemen cümlede kullanalım. Sizde mavi top var, evet, mı? Soru işareti. Yine e, ga, ga hecesine Z hecesini ekliyoruz. Bir de T hecesini ekleyip gazete, gazete sözcüğüne ulaşıyoruz. Gazete sözcüğünü de cümlede kullanalım. Babam, babam gazete okudu. Yazalım. Evet, O'muzu düzgün yapalım. Kalem kaymasın. Oku. Evet. Dik çizgimiz, yuvarlağımız okudu. Nokta. Evet, şimdi de V harfimizle ilgili metnimizi yazalım. Metnimizin başlığı sever. Evet. Se ver. Evet. Evet, tavşanlar neyi sever? Tavşanlar havuç sever. Evet, hemen yazalım.
Tavşanlar havuç, havuç sever. Nokta. Devam ediyorum. Atlar neyi sever? Evet, ot. Atlar ot sever. Evet. Tavuklar ve civcivler ne yer? Yem yer. Evet. Ve evet, civler yem yer. Evet. Peki vak vak ördekler nerede oynamayı severler? Evet, vak vak ördekler suda oynamayı severler. Evet, vak vak ördekler suda severler. Nokta. Hemen metnimizi okuyalım. Sever. Tavşanlar havuç sever, atlar ot sever, tavuklar ve civcivler yem yer. Vak vak ördekler suda oynamayı severler. Hemen sorularımıza geçelim. Evet, sorularımızı hemen hem yazalım hem soralım. Sorular. Evet, birinci sorumuz. Evet, tavşanlar ne sever? Yazalım hemen.
Evet, tavşanlar ne sever? Bakıyoruz. Evet, tavşanlar ne severmiş? Havuç. Hemen yazalım yanına. Ha, vuç. Evet, devam ediyorum. Ee, atlar ne sever? İkinci sorumuz. Sever. Evet. Atlar ot sever. Evet. Hemen otumuzu da buraya yazıyoruz. Evet. Üçüncü sorumuz. Vak vak ördekler ne sever? Evet. Yazalım. Sever. Evet. Evet, bakıyoruz. Vak vak ördekler ne seviyorlardı? Suda oynamayı. Hemen yazalım oraya da. Suda yı. Evet. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle V sesini öğrendik. Bugün de dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.